Kur'an ve Hadis Işığında.
Güne bakan Kur'an ve hadis ışığında köşemizle başladı sevgili dinleyicilerimiz. Telefon hattımızın diğer ucunda Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı cumalar diliyorum. Selamünaleyküm.
Sağ olun değerli hocam, bizden de size sevgi ve saygılar. Programımızın başında da yine hadisi şerifi seslendirdim ama müsaadenizle bir kez daha okumak isterim.
Buyurun efendim.
Kim Ramazan'da imanı dolayısıyla karşılığını Allah'tan umarak gecelerinde kalkarsa geçmiş günahları bağışlanır diyor sevgili Peygamberimiz. Biz de bu hadisi şerif doğrultusunda hem teravih namazı kılmanın önemini konuşalım hem de sahur yapmanın önemini konuşalım istedik bugün değerli hocam. Neler söylersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-Emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşada. Bir Ramazan, buyurun efendim.
Hocam çok özür dileyerek cümlenize başlamadan önce müsaadenizle şunu da dinleyicilerimizle paylaşmanızı rica edebilir miyiz? Bütün programlarımıza açılışını yaparken bir duayla, bir ayetle belki de başlıyorsunuz. Onu dinleyicilerimize söyler misiniz Türkçe olarak? Siz hani bir işe başlarken çünkü hep besmeleyle başlarız, hep iyi dileklerle başlarız. Siz neler söylüyorsunuz cümlenize başlarken?
Evet, çok teşekkür ediyorum böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Estağfurullah hocam.
Tabii önce Euzubillahimineşşeytanirracim diyorum. Şeytandan Allah'a sığınarak. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'ı her okuduğumuzda bize şeytandan Allah'a sığınmamızı, kendisine yani sığınmamızı emrediyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, Kur'an'ı okuduğunda فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ, Allah'a sığın, مِنَشْشَيْطَانِ الرَّجِيمِ, şeytandan. Bu şu demek, biz Cenab-ı Hak'la o açtığımız, hani şöyle benzetelim, bir temiz hattan konuşuyorlar. Başkalarının erişemeyeceği arada böyle oluyor ya telefonlarda, bir temiz hat bulup biz de bir temiz irtibat noktası olarak bunu da bizi sağlayacak olan yine alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle, onun bize ilişmesinden, herhangi bir bulaşıkta bulunmasından Cenab-ı Hakk'a sığınıp adeta Allah Azze ve Celle ile baş başa kalmak için, bu Kur'an'da bile böyleyse, Kur'an okurken bile böyleyse, o zaman Allah'a, şeytandan sığınmak hayatın içerisinde olabildiğince, yani yapabileceğimiz, yaptıkça da faydalanabileceğimiz, faydasını göreceğimiz Çünkü Cenab-ı Hak dedi ki o sana her bulaştığında وَاِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ, yani düşünün böyle kendinize otururken bazen istemli istemsiz düşünceler oluyor ve bu düşünceler bizi rahatsız edebiliyor.
Evet, evet. Evet. Hı hı.
Bizim iç sesimizi kullanıyor şeytan. Dolayısıyla biz bir yabancının sesi gibi duymuyoruz da içimizdeki kendi sesimiz olarak düşündüğümüzü tasavvur ediyoruz ama bakıyoruz ki ya nereden de aklıma bunlar geldi şimdi?
Hımm. <chuckles> Evet.
Kötü kötü şeyler, rahatsız oldum. Birini çekememek gibi olabilir, bir başkasıyla ilgili bir sorun olabilir yahut yani düşünmeseydim iyiydi diyeceğimiz kabilden şeyler hemen o an anlamalıyız ki biri bunu alttan alta kaşıyor.
Hımm.
Bizim içimizde bize erişimi bulunan, çünkü Cenab-ı Hak dedi ki innehu yarakum huve ve kabiluhu min haythu la terawnahum. O ve kabilesi sizin onları görmediğiniz bir açıdan görüyorlar ve böyle bir erişimleri de var. O zaman Cenab-ı Hak bizi onlara karşı çaresiz mi bırakmış? Hayır. Bizim elimize de istiaze dediğimiz sığınma kuvvetini vermiş. Biz Allah'a sığınarak bu alanı açıyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki siz sığındığınızda ve böylece Kur'an okuduğunuzda cealna beyneke ve beynellezine la yu'minune bil ahireti, sizinle ahirete inanmayanlar arasında hicaben, hicap gereriz. Hicaben mestura, setreden ayıran bir hicap gereriz. Dolayısıyla o yüzden madem ki Kur'an'la ilgili konuşacağız, içeride ayetlerden bahsedeceğiz.
Hı hı.
O yüzden girişte önce bir şeytandan sığınarak sonra da Allah'ın Rahman ve Rahim ismiyle başlıyorum. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'a hamd etmek Resulullah'ın her söze başladığında adetiydi.
Hı hı.
Allah'a hamd ederdi. Biz de Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz. Resulüne salat ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın onu esirgemesi, ona rahmetini indirmesi için. Bu girişteki şeylerin akabinde bir de bir ayet okuyorum genelde.
Evet.
Bu ayette de Rabbena atina min ledunka rahmeten, Rabbimiz bize katından rahmet indir. Ve heb lena min emrina raşada. Ve hayyi lena min emrina raşada. Ve bizi şu konuşacaklarımız veya işimiz bakımından doğrusuna ilet. Yani doğrusunu konuşabilelim. İyisini aklımıza getir. Öyle bir ayet o. Bize en doğrusunu hazırla, en güzelini hazırla diye.
Ne güzel.
Böyle bir girizgah, yani 3-5 kelimeyle, 5 cümleyle olan her defasında okuduğum İfadeler bunlardı efendim.
Çok güzel hocam. Sesinize, yüreğinize, ruhunuza sağlık olsun inşallah.
Estağfurullah.
Bugün de teravih namazını konuşalım, sahuru konuşalım. Evet, Ramazan başladı, bir haftayı tükettik neredeyse.
Hı.
İftar yapıyoruz. Bazen sahur yapmakta <laughs> zorlanıyoruz. Hocam aslında şöyle de belki giriş yapabiliriz.
Hı.
Kimileri sahura ben gece kalkmayayım, işte akşam saat 12'de hemen bir şeyler atıştırayım, niyet edeyim yatayım diye düşünüyor. Hani sahura kalkmadan o günün akşamında. Bilmiyorum bu ne derece doğru. Pek beden için sağlıklı olmadığı zaten bütün uzmanlarca söylenen bir durum ama bir de sizin sesinizden dinleyelim hocam.
Çok teşekkür ederim. Tabii şimdi teravih kısmı, yani gece kısmı ve gecenin ucunda da sahur kısmı, yani bir paket halinde Ramazan gecesi.
Evet.
Aslında Hazreti Peygamber'in uygulamasında geceler sadece Ramazan'a özel değil de genelde gecelerde Allah'ın elçisi kalkıyor. Biz buna kıyamul leyl diyoruz, gece kalkması. Cenab-ı Hak da ayette, tabii zorunlu bir şey değil bu. Cenab-ı Hak da ayette Resulullah'ın hep kalktığını, İnne rabbeke ya'lemu enneke tekumu. Rabbim biliyor, sen kalkıyorsun. Gecenin işte birinde yahut yarısında yahut kalan işte birlik diliminde. Orada Cenab-ı Hak diyor ki وَطَائِفَةٌ مِنَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ, ve seninle beraber iman etmiş bazı kimseler de kalkıyor. Demek ki Resulullah gibi yapan sahabeden bazıları da vardı. Hepsi değil. Ama bu yıl boyunca böyle. Fakat geldiğimizde Ramazan'a işler değişiyor. Ramazan'da özel bir zaman dilimine girdiğimiz için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem daha bir ciddiyetle yaklaşıyor. Malumunuz Ramazan ayı, Ramazan ibadeti daha doğrusu Hicretin ikinci senesi Şaban ayında farz kılındı. Hal böyle olunca Allah'ın Resulü toplamda 9 Ramazan oruç tuttu ümmetiyle beraber. O bakımdan uygulamalarını biliyoruz Hazreti Peygamber'in.
Hı hı.
Şöyle dedi ümmetine: kim Ramazan'ın gecelerinde kalkarsa, efendim kıyam ederse yani ve Allah'tan karşılığını umarak gündüzlerinde oruçla geçirirse, umulur ki Allah Azze ve Celle onun günahlarını bağışlar. Bu teşvikin diyelim, bu özendirmenin hüküm sürdüğü yıllardı o 9 senedeki Ramazanlar. Bizdeki gibi böyle sistemli bir teravih namazı kılma şeklinde bir uygulama yoktu.
Hı hı.
Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yıl içerisinde de gece ibadetini teşvik eder. Ramazan'da daha güçlü bunu teşvik ediyor. Kendisi Hazreti Ayşe'nin dediğine göre işte 4 rekat kılar.
La tes'el husnahunna tulahunna, sorma diyor ne kadar güzel kılardı, ne kadar uzun kılardı. Sonra bir 4 daha kılar, sonra da bir 3 kılar. Böylece toplamda 11 rekat olarak kıldığı ve ashabına da özendirdiği, hatta Abdullah bin Ömer kız kardeşi Hafsa'dan ki annesi oluyor Resulullah'ın bir eşi, kendisi hakkında iyi bir şeyler duymasını istediğinde, yani sözü aç, benim hakkımda bir şeyler konuştur dediğinde, Abdullah çok iyi bir adam, bir de geceleri kalksa demiş. Demek ki böyle geceleri ibadete kalkmayı Resulullah özendiriyor.
Hımm. Evet.
Ramazan'da bu çok daha güçlü bir hale geliyor. Hele Allah'ın elçisinin bazı böyle bir Ramazan'da ilk 10 günü değerlendiriyor. İçinde Kadir Gecesi'nin geçtiğini umarak sonra orta 10'u değerlendiriyor. Sonra kendisine gelen bilgilerle son 10'da yoğunlaşıyor. Yani Hazreti Peygamber dönemindeki resim böyle. Bir gece de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisi kıldığı böyle mescitte bir yer yapmış kendisine. Orada kılıyor gece namazını. Yani şu an bizim teravih dediğimiz. Tabii geç vakitte kılıyorlar, bizim gibi erkenden değil.
Hı hı.
Yani yatıp kalktıktan sonra işte sahura yakın, sahura doğru, sahurdan önce bir iki saat kala gibi düşünün. Hazreti Peygamber'in orada kendisine yaptığı o kulübede namaz kılarken onun namazına uyuyor sahabiler. Bizim teravih namazının adeta doğum sancıları gibidir bu anlattıklarım.
Hımm.
Tabii onun namazına uyuyorlar. Böylece pek bir şey demiyor. Ertesi zaman gün yine Allah'ın elçisine uyarak kılıyorlar. Üçüncü gün artık herkes bu işi yapıyor. Yani mescit tabiri caizse yıkılıyor. Herkes Resulullah artık gece namazını kıldırıyor. Tıpkı böyle herkes beraber kılıyoruz diye. Ama dördüncü sabahı artık mescit tıka basarken Allah'ın Resulü gelmiyor.
Hımm.
Gelmiyor. Ondan sonra sabah namazına geliyor. Ama onlar sabah namazına kadar bekliyorlar. Zaten sabaha doğru kıldıkları için bu namazları sabaha kadar bekliyorlar. Allah'ın Resulü geliyor. Sabah namazında onlara diyor ki ben sizin burada bekleştiğinizi biliyordum. Ama benim buraya gelmeme engel bu böyle oturur, hani farz olur artık. Kaşitu en tuhtarada aleykum. Korktum ki size farz kılınır.
Hımm, mecburi olmasın diye.
Dolayısıyla böyle bir endişesi olmasa o da aslında buna gönüllü gibi gözüküyor.
Evet, evet. Hı hı.
Zaten oradan destek alarak Hazreti Peygamber'den sonra bu işi sahabiler böyle oturttular. Yani Resulullah bunu aslında gönüllüydü fakat farz kılınır diye endişe ediyordu.
Hı hı.
Allah'ın Resulü böyle vefat etti gitti. Yani Hazreti Peygamber zamanındaki o 9 sene süren Ramazanlarda bizdeki olduğu şekliyle bir yatsı namazı sonrası kılınan 20 rekatlık bir teravih hiç olmadı. Bu anlattığım sabaha doğru kılınan ve Aziz Peygamber'in işte dördüncüsüne gelmediği uygulama dışında bir şey yok.
Hı hı.
Hazreti Ebubekir zamanında da böyle oldu. Hazreti Ebubekir hiç bu duruma müdahale etmedi. Sahabiler hep bu alışkanlığı devam ettirdiler. Herkes kendi başına kılıyor. Ya birkaçı öbek öbek kılıyorlar. İnsanlar evlerinde kılıyorlar.
Hı hı.
Bu durum böyle devam etti. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh ilk zamanlarında da böyle oldu ama bir süre sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh bu dağınıklıktan rahatsız oldu ve mescitte bir gece böyle herkes bir tarafta kılıyor görünce istedi ki bir imam tayin edeyim. Bunlar onun ardından hep birlikte kılsınlar. İşte hani doğum sancılarından teravih namazının doğumuna getirmiş olduk.
Evet, evet.
Teravih namazı böylece ümmet içerisinde Hazreti Ömer'in bu şekliyle başlattığı ama özünde nüvesini, tabiri caizse tohumunu Resulullah'ta gördüğümüz bir uygulama olarak ümmetin içerisinde yerleşti ve ümmet tarafından ve özellikle o günkü sahabiler tarafından hüsnü kabul, yani hoş karşılandı. Yani o yüzden diyoruz ki eğer aykırı bir şey olsaydı, yani ya olamaz Resulullah'ın yapmadığı, hiç yapmadığı bir şey olsaydı tepki görürdü.
Hı hı.
O tepkiyi görmediğine göre demek ki doğru bir şey olarak neticelendi. Bugün ümmet içerisinde bunu böyle kılıyoruz. Fakat ama şunu da unutmuyoruz ki, o yüzden bu doğum sancısını ve sonucunu anlattım.
Hı hı.
Resulullah'ın korktuğu yere bunu vardırmamamız gerekiyor. Yani o ne olmasından korktu? Farz olarak telakki edilmesinden, farzlaştırılmasından, artık zorunluymuş gibi dayatılmasından, sünnet olduğu bilincinde olarak kalmalı.
Evet.
İnsanlar bunu Allah Azze ve Celle bir farz namaz gibi değil de bazen de böyle eleştiriler oluyor. Yani insanlar farz namazlarına bu kadar dikkat etmiyorlar ama teravihi ondan çok daha önemsiyorlar diye. Bu tabii algının kaydığı bir nokta. Halbuki bu bir sünnet namazdır. Resulullah'ın çokça teşvik ettiği, müekket dediğimiz ve Hazreti Ömer kendisi bunu başlattığı halde yine kendi ifadesiyle diyor ki وَالَّتِي يَنَامُونَ عَنْهَا أَفْضَلُ مِنَ الَّتِي يَقُومُونَ. Şu an kalkıp da böyle yani erkenden kıldıklarındansa geciktirip gecenin hani sabahına doğru kılacakları aslında daha faziletli Hazreti Peygamber çünkü öyle yapıyordu. Dolayısıyla bu artık bazen Kalabalıklar halinde, toplu halde belki çoğu zaman, ama bazen de insanın hani biraz yorgun olduğu veya kendi başına kalmak istediği bir gece ibadeti olarak bunu kendi özelinde Cenab-ı Hak'la birlikte yaşamak istediğinde de bunu Allah Azze ve Celle'ye gecenin ilerleyen saatlerinde olursa daha güzel olur. Hazreti Peygamber'in uygulaması öyleydi. Bu şekliyle de gecesini ihya edebilir. Bazen de bu rekat sayılarıyla ilgili sorular oluyor. Demin andığımız Hazreti Ayşe rivayetinde Hazreti Peygamber'in ne Ramazan'da ne de senenin başka hiçbir zamanında 4 artı 4 artı 3'ün üstüne koymadığını, yani 11 rekattan fazla gece namazı kılmadığını Hazreti Ayşe bildiriyor. Derseniz ki peki biz niye 20 rekat olarak kılıyoruz? Şöyle bir yaklaşım var. Hazreti Peygamber bunları çok, yani hani Hazreti Ayşe dedi ya, ne kadar güzeldi, ne kadar uzundu sorma.
Hı hı.
O kadar uzun uzun böyle bekleye bekleye teenniyle kılardı ki onun Hazreti Peygamber'in saatlerini alıyordu. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'inki gibi yapamayınca sanki bizler biraz rekat sayısını artırarak kapatmak istemişiz gibi. Yoksa Hazreti Peygamber'in yani 20 rekattır diye belirlediği bir dayanağı yok bunun.
Yok, evet.
Evet, yani 8 rekatta kılınabilir Hazreti Peygamber'in yaptığı gibi.
Çünkü gönüllülük esaslı gibi siz de anlattınız hocam.
Üstüne bir...
Hani farz olmasın demiş sevgili peygamberimiz.
Evet.
İçten hani 8 rekatsa 8, içten gelen 20 ise 20 herhalde o biraz insanın o anki ruh haliyle alakalı olsa gerek.
Aynen öyle, hatta daha fazlasını bile görebiliyoruz.
Evet.
Yani İmam Malik mesela 30 küsürlü rakamlardan söz ediyor Medine'de kılınırmış diye.
Hı hı.
O bakımdan hani bir sayı tahdidi ne üstten ne alttan yok gibi herkes o günkü zevkine, ayette mesela Cenab-ı Hak diyor ki فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ veya bir ayette مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ, yani kolayınıza gelen demek olur.
Hı hı. Hı.
Kolayınıza gelen Allah bir hadiste de Hazreti Peygamber diyor ki siz bıkmadıkça Allah bıkmaz. Yani bıktığınız zaman da artık kendinizi zorlayarak, bıkkınlıkla, böyle değil de bunu zevkle, hoşnutlukla, o gün zevkiniz oldu, 20 kıldınız. Belki daha fazla da kılsanız size kimse niye kılıyorsunuz demez.
Demez.
Çünkü Hazreti Peygamber'den sayı olarak biz sadece şunu duyduk. Mesna ve mesna. İkişer ikişer dedi. Şimdi ikişer ikişer yaparsanız 12'de olur, 16'da olur, 18'de olur, 20'de olur, 30'da olur.
<laughs> Evet.
Bunların hepsi ikişer ikişerdir.
O bakımdan Hazreti Peygamber'inki gibi kılmak istiyorum, hani 8+3 kılmak istiyorum derse bir kimse, o da artık Hazreti Peygamber'inki kadar uzun tilavet eder herhalde gibi düşünceler geliyor zihnime. Ama bunlar her halükarda bir gece ibadetidir. Kulun Cenab-ı Hak ile hani zorunluluk olmaksızın kendiliğinden sevgi kaynaklı özel bir randevu olarak yaşamak istediğinde kendi özelinde, cemaat halinde yaşamak istediğinde camide. Çünkü bazen de insanlar şöyle diyorlar, ben bunu evet en iyisiyle özelimde yaşamak istiyorum ama bir süre sonra bakıyorum ki ben onu devam ettirememişim, yapamamışım daha doğrusu.
Hı hı.
Böylece hayal olarak kalmış. O zaman da diyorum ki keşke yani yatsıdan sonra cemaatle kılıp hani tabiri caizse çıkarsaydım aradan hiç olmazsa kılmış olurdum.
Evet.
Bu türlü hiç kılamadım.
Hı hı.
Yani kendimizi yönetmekte zorlanıyorsak o zaman kardeşlerin, müminler kardeş biliyorsunuz.
Evet.
Kardeşlerin sağlayacağı bir kolektif destek var. Yani orada olunca kendi başınıza yapamayınca bu sefer ortamdaki gelen sinerjinin de verdiği katkıyla kılabiliyorsunuz.
Etkisiyle. Hı hı.
Hatta bazı alimler de böyle savunur bunu. Yani eğer böyle Hazreti Ömer yapmasaydı belki de bu konu yani teravih diye Ramazan'daki Resulullah'ın bu kadar özendirdiği, önem atfettiği bir ibadet, insanlar teke tek kalsaydılar belki de ölürdü, yani hayattan çekilirdi.
Hımm.
Böyle bugünkü gibi bir görünümü, görünürlüğü olmazdı. O bakımdan isabet olmuş şeklinde.
Evet, bir sosyalleşmeyi de bir arada, sağlıyor aslında hocam.
Çünkü ümmet,
Yani o, bir arada olmak, bir arada bir iş yapıyor olmanın da, huzuru ve mutluluğu sanıyorum bambaşkadır.
evet, yani bu boyutu Ramazan geceleri biliyorsunuz çok ihya ediliyor.
Hı hı.
Daha şen, daha hayat dolu geçiyor ve bunun en çok bunu yani böyle hayata sabitleyen o teravih namazlarıdır.
Hı hı.
Kültüre de etki ediyor.
Evet.
Ama tabii gerçeğini unutmadan, yani onu farzdan daha önemliymiş gibi saymadan ve sürekli insanlara yani teravihi kıldığınız kadar yatsı namazını asla ihmal etmeyiniz.
Hı hı.
Çünkü o farz. Yani dünyaca kılacağınız teravih namazları bir tane kaçıracağınız farz bir yatsı namazı kadar etmez.
Hımm.
Çünkü farz Allah'ın emridir. Olmazsa olmaz bir şeydir. Teravih ise sizin ekstra gönlünüzden gelen, fazladan yapacağınız, fazladan yaptıklarımla farz olanı kapatamaz mıyım gibi bir düşünce elma ile armutu karşılaştırmak gibi olur.
Hı hı.
Bunların cinsleri, türleri, çeşitleri farklı. Biri Allah'ın emrettiği ve emrini yapmadığınızda tıpkı Yani Allah Hazreti Adem'e emretti, İblis'e emretti. Ne dedi İblis'e? Secde et dedi mesela. Etmeyince ne oldu? Korkunç bir günah oldu. Aynı onun gibi Cenab-ı Hak kendisine kulluğu emrettiği yılın 5 vakit namazı, bunu yani o farziyetin gücünü vurgulamak lazım. İnsanlar sanki yıl boyunca kılmadıkları namazları teravihler üzerinden kapatıyormuş, tamamlıyormuş, onunla onları telafi ediyormuş sanmaya başladıklarında tabii ki bu çok ciddi bir sapma demek olur.
Tamamlamak gibi, evet.
Yani Hazreti Peygamber'in farz olur korkusundan da çok ileri gitmiş, sanki onların kazasıymış gibi teravih, işte namaz kılmıyorum ama teravihleri kaçırmam, orucumu da tutarım.
Evet. Hiç kaçırmıyor.
Böylece yıldaki bütün günahlarımı Ramazan'da dök biçimindeki bir algıya dönüşürse bu dinde bir yeri yok, karşılığı yok.
Hı hı.
Dediğim gibi hiçbir nafile namaz ne kadar çok sayıda olursa olsun onları verip de Cenab-ı Hakk'a yani senin o farz emrettiğin namazlardan bir tanesini bile o yapmayışımı görmezden gelmelisin diyemeyiz. Farz ibadetini ve özellikle cemaatle, yani teravihi doğumunu ve doğum sürecini anlattık.
Evet.
Halbuki deseniz ki yatsı namazını konuşalım mesela, Allah'ın Resulü bir yatsı namazında normal gün içerisinde, yani yıl içerisinde bir yatsı namazında mescide girdiğinde şöyle dedi. İçimden öyle geliyor ki şu namazı kılmak üzere birini görevlendireyim ve sonra ben gideyim şu camiye gelmeyip, yani bu farz namazı kılmayanların üzerine evlerini yakayım diye. Öyle hissiyatını, yani yaptığı bir şey değil, yapacağı bir şey de değil ama hissiyatını böyle ifade ediyor.
Tabii. Tabii.
Bakın bu zorunlu gel dediği, gelmezseniz çok şey kaybedersiniz dediği ve herkesi orada görmek istediği farz namazlar. Cami, hayatımız, o sosyalleştiğimiz yıl boyunca vakitli ibadetimiz. Dolayısıyla Ramazan'da da aslında biz buna bir fırsat buluyoruz. Hem teravihler üzerinden insanların camiye ayağının alışması, hem de bakın teravihe bu kadar önem veriyorsunuz, çok güzel. Bunun 10 katını, 20 katını da farz namazlara verin. Ramazan'dan çıkınca artık ayağınız alışmışken onun verdiği sıcaklıkla, çeviklikle namazlarınızı sürdürmeye koyulun. Çünkü farz namazlar Allah'ın emridir. Şimdi sabaha doğru geldik herhalde. Çünkü gece ibadetini, yani yapınca artık sabaha yaklaşılıyor.
Evet.
Hazreti Peygamber orada bir ufak uyukluyormuş. Yani 4-4 kıldı ya, 4-4 kıldıktan sonra şöyle bir uyukluyor.
Hı hı.
Hazreti Ayşe ona diyor ki yani şeyi kılmadın, vitri kılmadın diye, arada uyuyor musun diye sordu. O da dedi ki hayır, gözlerim uyuyor, kalbim uyumuyor. Demek ki böyle bir Resulullah'a özel bir bekleme hali, uyku gibi gözüken ama uyumadığı. Sonra kalkıp vitrini de kılıyor. Vitir tek demek. Bu tek ile Sezin Hanım gece ibadetini kapatıyorsunuz. Yani bağ atıyorsunuz.
Sonlandıran. Evet, evet, evet.
Evet. Şimdi önden kılmanın kötü tarafı şu, bunu alışkanlık haline getirmeniz. Biz biliyorsunuz yatsıdan sonra vitirle kapatıyoruz geceyi erkenden.
Hı hı.
Eğer geceleyin bir teheccüd kılacak olsanız geceyi aslında kapatmış durumdasınız.
Kapattık. <chuckles> Doğru.
Yani Hazreti Peygamber uygulamasında o düğüm, o tekli kıldığı yahut üçlü kıldığı ile gece ibadetini kapattı.
Hı hı.
Artık önümde sabah var. İşte sabah öncesi, fecir öncesi sahur dediğimiz Ramazan'da bir yemek, biz buna ibadet diyelim, yemek ibadeti var.
Hı hı.
Tabi Allah'ın Resulü tesahharu, sahur yapın. Fe inne fis-sahuri baraka. Çünkü sahurda bereket var diyor. Allah'ın Resulü'nün bereketini işaret ettiği bu ibadeti yapmak lazım. Yani hani geç vakitte yapıp yani 12'lerde 1'lerde yani bunlar olmayacak şeyler değil.
Hı hı, hı hı.
Ama hani Allah'ın Resulü tam olarak nasıl yaptı derseniz sona doğru iyice böyle beyaz iplik, siyah iplikten belli oluncaya, imsak yani imsak vakti girinceye kadar.
Hı hı.
Ama efendim ben sembolik yiyorum, az yiyorum. Bunlara karışacak değiliz. Yani çok yiyin, bol yiyin diyecek değiliz. İnsanların sağlıkları, hatta iftar için de aynı şey söz konusu olabilir.
Evet, evet.
Zaten Ramazan bu oruç ibadeti insan bedenini belli bir rolantiye çekiyor. Zaten iftarda da çok yiyemiyorsunuz.
Evet.
Sahurda da vücut belli bir şey istiyor, fazlasını istemiyor.
Evet.
Ama sırf Resulullah'ın öğütlediği ve bereket dediği için bir bardak suyla da olsa, aperatif birkaç şeyle de olsa sahuru kaçırmamakta fayda var efendim.
Evet, evet hocam. Çok çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Yine her zamanki gibi çok güzel, tatlı tatlı anlattınız hocam. Sesinize soluğunuza sağlık.
Estağfurullah.
Önümüzdeki hafta yine günlerden cuma olduğunda köşemizde yeniden sizinle buluşmayı diliyoruz. Sevgi ve saygılarla uğurluyoruz sizi.
İnşallah bilmukabele efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Halis Aydemir hocamız telefon hattımızın diğer ucundaydı. Ramazan'da teravih namazı kılmanın ve sahur yapmanın önemi üzerine konuştuk. Kendisine aktardıkları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. Güne Bakan.